Ha. Ha, şurada bir tane var. Bir. Aha. Bir tane de şurada var. İki. Aha, bir tane burada var. Dur. Üç. Aha. Burada da varmış lan. Dört. Şuraya koyayım da. Aha, bir tane burada var. Ha. İki tane burada var. Aha. Bir de burada var. Ama maşallah maşallah şurada da var. Şurada da var. İki tane. Dur. Dur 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 dur. Aa. Gördü gördü. Aha, yarım koptu. Ha. Aha. Ay maşallah. Tamam. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Eline sağlık. Ha, orada da varmış. İki de burada var. Dur dur dur. Şunun güzelliğine bak. Yukarı çek, yukarı çek, yukarı, yukarı, yukarı. Yukarıya bak, yukarıya. Tamam.